Efsaneye göre bu kadar çok kar yağarsa hani kar canavarı gelecekmiş. Şey e, böyle bu saatlerde dört tane çocuk pony olursa ve yalnız başlarına kalırsa o zaman geliyormuş. Bana biraz uydurma gibi geldi açıkçası. Ne uydurması be? Bu gerçek bir efsane. Sen Twirly'yi dışlıyordun. Hayır öyle bir şey yapmadım. Kızlar tamam hadi. Daha canavarı göreceğiz. Hadi. Bayağı şöyle arkanızda bir şey var. Ha? Ne var? Şey bu canavarlar kaç taneydi? Bir tane. He, o zaman sonra yok. Orada iki tane var da. Hadi devam edelim. Ne? Kızlar. Hadi kaçalım. Aa! Ay. Burada güvende olduğumuzu düşünüyorum. Ay. Ben pek emin değilim. Ben de öyle. Birisini kurban etmeliyiz. Scootaloo. Heh. Seni kurban ediyoruz. Bizim için büyük bir fedakarlık yapmak zorundasın. Ben ne? Ben mi? Evet hadi oylamaya geçelim. Scootaloo diyenler toynağını kaldırsın. Ben. Ben. Ve ben. Oy çokluğuyla seni yolluyoruz. Ama demokrasi bu. Ben gidiyorum. Ve arkadaşlarını bırakıp gitti. Ne arkadaş ama. Şey ama biz de onu kurban etmeye çalıştık yani. Sus. Ah çok üzgünüz Bayan Cheerilee. Hiç önemli değil. Olur mu öyle şey? Ee, sizin kafanıza kim vurduğunu hatırlıyor musunuz acaba? Hmm, bence Scootaloo. Hayır, Scootaloo öyle bir şey yapmaz. Ah asıl benim tatlı Sweetie Belle'im hiçbir şey yapmaz. Hmm, şey hatırladım da önümde Scootaloo vardı, Twirly vardı, Apple Bloom vardı. Arkamda bir Sweetie Belle'i görmedim. Sanırım o. Ne? O nasıl böyle bir şey yapabilir? Şey bilmiyorum, ben sadece gördüğümü söyledim. Gelince bunları sorarız onlara.
Bir saniye. Bu Twirly'nin tacı değil mi? Evet o. Kızlar. Galiba artık Twilight haber verme zamanı geldi. Hayır, onları kendimiz de bulabiliriz. Ah lütfen Rainbow Dash. Gerçekten onları bulabileceğini mi düşünüyorsun? Evet, ne var bunda? Şey, kızlar tartışmasak mı acaba? Sen sus Applejack. Ne demek istiyorsun açıkça söylesene. Demek istediğim şey şu ki senin beynin çalışmıyor. Yani bir düşünsene, dört tane küçük pony buluyorsun. Yanlarında öğretmenleri yok ve sen onları tek başına bırakıyorsun. Bunu yaparken aklın neredeydi acaba? Hey! Ben de onların kaybolmasını istemezdim. Tamam mı? İçlerinde Scootaloo da var. Evet olabilir ama Scootaloo senin kardeşin mi? Kardeş olmak için illa kan bağı olması mı gerekiyor? Senin de kardeşini gördük zamanında. Kızlar tamam yeter artık. Bu ne cüret böyle? Kardeşimle olan ilişkime yorum yapma hakkını sana kim verdi acaba? Peki sen neden o zaman Scootaloo ile olan ilişkimize burnunu sokuyorsun? Her şeye maydanoz oluyorsun zaten. Hep bu huyun senin. Kızlar yeter artık. Ben burada öğrencilerimi kaybetmişim. Evet, size nasıl öğretmensiniz kızlar? Yeter. Tamam Rarity. Sen batı yönüne git. Rainbow Dash sen de kuzeye doğru uç. Tamamdır. Seninle konuşmaktansa. Ah! Diyene de bak. Neyse Bayan Cheerilee. Siz de doğuya gidin. Ben de güneye gideceğim. E, tamamdır Applejack. Aa, kaçın. Kaçın. Ah, beni bekleyin. Kızlar beni bekleyin. Aa. Kızlar eğer öleceksek size bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben bu hikayeyi aslında uydurmuştum. E o zaman bu canavarlar da ne? Ne? Uydurdun mu? Hayallerim suya düştü. Birazdan sen suya düşeceksin, senin haberin yok. E, o zaman ben de itiraf ediyorum. Scootaloo senin kaykayını ben ödünç almıştım ama sonra parçalara ayırdım ve geri vermeye korktum. Ne? Öleceğiz zaten, boş ver sinirlenme bana. Doğru. Şey ben hiçbir şey yapmadım ama. İyi yürekli Twirly. Ben de senden çok özür dilerim. En çok ben seni sevmiyordum eskiden. Ne? Ama artık şu an seni çok seviyorum. Lütfen öyle düşünme. Ta- tamam.
Hayır, lütfen gelmeyin. Lütfen. Lütfen. Ah, ah. Hayır. C, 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 canavar. Ha. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha? Rainbow Dash abla dikkat et. Yeehaw. Ha. Oh, Applejack. Ha. Hayır, E J. Sweet Belle'den uzak dur. Ha. Rarity. Ve aynı zamanda benim öğrencilerimden de. Ha. Ee, şey. Ha. Ah, üstüme başıma bakar mısınız? Ne hale geldim. Kahraman ablam benim. Ah. Ah Applejack, iyi misin? Ah iyiyim. Sorun yok. Çocuklar iyi mi? Abla. Ah, buradan hemen gitmeliyiz. Ben onları oyalarım. Siz çocukları alın. Tamam. Rainbow Dash. Efendim Rarity. Şunu bilmelisin ki özür dilerim. Ben de özür dilerim. Ben başından beri ne diyorum size? Hadi Bayan Cherry, çocukları alalım. Hadi çocuklar bizimle gelin. Heh, heh. Sonic Rainbow'un tadına bakın. Ha. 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 Siz, siz pes etmek nedir bilmez misiniz ya? Ha. Twirly'nin tacı. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz arkadaşıma? Ha! Hah, işte bu kadar kolaydı. Hadi Rainbow Dash. Işınlanma gücünü daha tam öğrenemedin ki. Deneyeceğim. Aa, bakın geldiler. Ah, hadi Rainbow Dash. Sweet Belle? E, efendim abla? Bunları daha sonra konuşacağız seninle. Evet çocuklar, bana vurmanız çok yanlıştı. Özellikle sen Sweetie Belle. Senden hiç beklemezdim böyle bir şeyi. Özür dilerim öğretmenim. Özür dileriz. Çok özür dileriz. Ee, ben sadece onlara uydum ama özür dilerim.
Apple Bloom. Özür dileriz. Ah neyse. Twirly bak tacını getirdim. Aa teşekkür ederim. Çocuklar lütfen bir dahakine daha dikkatli olun ve canavar araştırmak nedir? Tanrı aşkına lütfen. Özür dileriz. Pekala çocuklar. Ben de sizden özür dilerim. E J, Applejack, Rainbow Dash, Rarity. Ah önemli değil Bayan Cheerilee. Bir daha böyle bir şey olmayacağından eminim. E ben de. E, her neyse kızlar. Yakalandığımıza göre artık kartopu oynamaya gidebiliriz. Yuhuu. E, görüşürüz Bayan Cheerilee. Görüşürüz abla. Görüşürüz. Ah tacım. Eh. Ah bu çocuklar asla akıllanmayacaklar. <laughs> Evet. Ah.